Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu sevimli ayçiçeğini öreceğiz. Ayçiçeği gibi görünüyor fakat tavşan olacak. Onun da hepsini sizinle paylaşacağım. İlk önce yeşil ipimizle örmeye başlayalım. Fark etmez yeşil ipimizin rengi. Ben kartopu kullanıyorum. Sihirli halka yapıyoruz. 6 tane sık iğne doluyoruz. 2 3 4 5 ve 6. Sihirli halkamızı kapatıp devam ediyoruz. Başına batıp şimdi hepsini 2 tane batacağız. 6 olan sık iğnemiz 12 olacak. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Şimdi hepsini bir sık iğne bir artırma yaparak 18 elde edeceğiz. 1 2 3 4 5 ve 6 7 8 ve 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ve 18. 18'e ulaşmış olduk böylece. Şimdi 2'ye çıkıyoruz. 1 2. Tekrar artırma yapıyoruz. 2 sık iğne, bir artırma yaparak 24 sık iğne elde edeceğiz.
Evet. Sonuncuyu yapıyorum. Ve 24 sık iğnemiz oldu. Şöyle. Şimdi 3'e geçeceğiz. 3 sık iğneyi. Ama burada şeyler aynı yere gelmesin diye başlangıçta bir sık iğne, bir artırma yapıyorum. Sonra 3 sık iğne, bir artırma yaparak devam ediyorum. 2, 3. Bunun amacı yaptığımız şeyin yuvarlak durması, köşeli gelmemesi için. 3, 1, 2, 3 ve artırma. Bunu 6 kez yapmış oluyoruz. Her seferinde. 1, 2, 3 ve artırma. 1, 2, 3 ve artırma. Ve artırma. Evet, son artırmamızı yapıp bitireceğiz. Hayır, son artırmamızı yapmayacağız. Burada bir yapmıştık. Burada 2 yaptığımızda şu an 30 tane sık iğnemiz oluyor. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22, 24, 26, 28 ve 30. Orada şurada başlangıçta bir sık iğne yapmıştık. Şimdi iki sık iğne yapınca bitmiş oluyor. Bitirdiğimiz noktaya geri döndük ve şimdi 4 sık iğne bir artırma yapacağız. 1, 2, 3 ve 4 artırıyoruz. 6 kere yapacağız. 1, 2, 3 ve 4. İkinci artırmamız. Bakın böyle tamamen hiç şey olmayan yuvarlak bir şey elde etmiş oluyoruz. 1, 2, 3 ve 4.
1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3 ve 4. Son kez 1, 2, 3 ve 4. Sonuncuyu da yaptık. Şu an elimizde 36 tane sık iğnemiz var. Şimdi 5'i yapacağız. 2'yi bu tarafa yapacağız. 2 sık iğne yaptım. Başlangıçta bir artırma yapıyorum. Şimdi devam ediyorum. 5 sık iğne. 2, 3, 4 ve 5. 5 sık iğne bir artırma yaparak bu sıramızı bitireceğiz. Ve sayımızı 42'ye ulaştıracağız. Ben genelde 2.20 tığ kullanıyorum. Sizler elinize göre ayarlayabilirsiniz. 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4 ve 5. Hayır, 5 değil. 2 oraya yapmıştık. 2 tane söküyoruz. 3 ve başlangıç noktamız burası. Şu an 42 tane sık iğnemiz var. Şimdi bir sıra hiçbir şey yapmadan 42 sık iğnemizi örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41 ve 42. Evet, şu an sıramızı bitirmiş olduk. Kaçıncı sıradayız? 2, 4, 6, 8. sıradayız. 8. sıramız bitti. 9. sıramızdayız. Şimdi bitişten 6 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu başlangıç noktasına siz istediğiniz bir şeyi koyabilirsiniz. Ben hiç karıştırmadığım için gerek duymuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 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 48 ilmeğimiz olacak sonda ve bitirmiş bulunuyoruz. Başlangıç noktamıza geldik. Şimdi bir sıra daha 48 ilmeğimizi örüp yuvarlağımızı bitireceğiz.
48 ilmeğimizi örmüş bulunduk. Yandakine batıp CC yapıyoruz ve bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Evet. Bunu arkaya geçirebiliriz. Çünkü yanlarını ördüğünde içten bunu şey yapacağız, saklayacağız. Şimdi aynısından bir tane daha örüyoruz. Bu sefer beyaz olsun. Ben alize 55 kullandım. Beyaz. Ve gözlerini şöyle baktığımızda 1, 2, 3, 4 ile 5'in arasına taktım. Emniyetli göz taktım. Aynısından yaptım. Şimdi birleştirme işine geçeceğiz. Birleştirme işinde böylece birleştireceğiz. Onu da göstereceğim şimdi. 216, alize 216 kullanıyorum. Evet. Şimdi de sarı ipimizi aldık. Şimdi burada bir öreceğiz. Tek kanattan öreceğiz. İçteki beyazda tek kanat yapacağız. Arkasındakinde yeşilde ikisini de alabiliriz. Şimdi ben bu bitiş noktamın hemen yanından başlamış oluyorum. İçindeki kanattan aldım ve karşıdakinden çift batarak şu başta çift batarak birleştirip bir zincir çekiyorum. 1, 2 tane daha zincir çektim. Aynı yere ikili trabzan yaptım. Başını doladım. Aynı noktaya çekiyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 2, 3. 2 zincir. Şuradaki şu iki tane Başındaki zincire batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Doluyorum. Yanındakine ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir ve yanındakine CC yapıp kapatıyorum. Birincisi böyle. Şimdi devam edelim. 1, 2 tane zincir ve yanındakine ikili trabzan. Başını doladım. Aynı yere üçlü trabzan, 2, 3, 2 zincir ve başındaki iki şeye zincire sık iğne. Başını doladım. Yanındakine geçiyorum. Yanındakine ikili trabzan. 2 zincir ve yanındakine CC yapıp ikinci çiçeği bitirmiş oluyorum. Devam ediyorum. 2 tane çektim. Yanındakine ikili trabzan, aynısına üçlü trabzan, 2 zincir, sık iğne, yanındakine ikili trabzan, 2 zincir çektim ve yanındakine de batarak şöyle elde etmiş oluyorum. Şimdi 3 tanesini yaptık. 3 tane de bir tane aynı deliğe batacağız. Şimdi tekrar başladım. 2 zincir çektim. İkili trabzan yaptım. Üstüne aldım. Üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim. Sık iğne yaptım. Yanındakine ikili trabzan yaptım. 2 zincir çektim ve bu sefer yanındaki değil, aynı deliğe CC yaptım. Ne yapıyoruz? Amaç biraz sıklaşması. 3'te 1, 2'de 1 aynı işlemi yapacağız. Yanındakinden başlıyorum. Tekrar üçlü trabzan yaptım.
Yaptım. 2 tane zincir çektim ve tekrardan aynı yere batıp CC ile kapattım. Şimdi biraz daha sıklaştı. Tekrardan şimdi 2 kere yaptım. 3'ten sonra şimdi tekrar ara ara 3 tane yapacağım. 1 üçlüyü çekiyorum. Yanındaki deliğe geçtim. İkili yaptım. 2 tane zincir çektim ve bu sefer yanındakine batarak CC ile kapatıyorum. Tekrar 2 zincir, yanındakine aynı deliğe üçlü. 1 2 3 1 2 pardon 2 çektim, tel almıyorum. Yanındakine CC. Ne yaptık? 2 tane yapmış olduk. Şimdi üçüncüyü de yapalım. 2 tane çektim. 2 tane, hepsinde 2 zincir çekerek unutmamayı sağlıyorum. Ve yanındakini batıp CC ile kapatıyorum. Bak şimdi 3 tane şey yapmış olduk. Şurayı hafif sıklaştırdık. Bunlar da bunları böyle sıklaştıracak. Böyle oldu. Şimdi devam edelim. 3 tane yapmıştık. Şimdi 2 tane sıkı yapacağız. Yani sondaki ilmeği aynı deliğe batarak burayı biraz sıklaştıracağız. Buralar hep aynı. Şimdi başka bir deliğe 2 tane yapıyorum. 2 zincir çekip şimdi aynı yere CC yapıp kapatıyorum. Bu birdi. Bir tane daha yapacağız. İkili trabzan, üçlü trabzan.
Yani şuraya CC kapattım yanlışlıkla. Hemen fark ediliyor. Gördünüz mü farkı? Daha yuvarlak durması için ben sık iğne yapıyorum buraya. Evet, 1, 2 ve aynı yere yapmış oluyorum. Evet, bakın. Böyle oldu. Bunların ön şeyini aldığımız için bakın şimdi şöyle şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Daha net ve güzel. Size güzel dursun diye arkasına böyle <laughs> elyaf koydum. Devam ediyorum. Şimdi ayrı bir yere CC yapacağım. 3 tane böyle yapacağım. Bu bir çiçek olacak. Sapını saracağız. Yapraklarını yapacağız. Üstüne havucu bir şey gelecek. Kulakları. Güzel bir çiçek elde etmiş olacağız. Türkçe tarif yoktu. Ben de hemen bir Türkçe tarif çekmek istedim. Tabii kendi tarifimle.
Tekrardan 3 tane şey yaptık. Dördüncüyü yapmışız. 3 tane normal yapacağız. Dördüncü de şurada aynı sık iğneye batarak birleştireceğiz. Yanındakinden başlıyoruz. İşte dışarı çıkmış. Şimdi aynı yere batarak CC yapıyoruz. Şimdi burada biraz elyaf dolduralım. Elyafımız dolsun. Sonra şu ipleri mutlaka arkada iç tarafa yeşille birlikte de bağlayabilir, koyabiliriz. Öyle yapalım içini. Biraz elyaf koyacağım. Tekrardan buraya kadar geleceğim ve bitireceğim. Tekrardan size bunu göstereyim. Bitiş noktası çok belli olmuyor. Aynı deliğe battığım için arkası da böyle. Şimdi kulak ve şeye geçmiş olalım. Elyafı çok doldurmuyoruz bu sırada. Biraz yumuşaklık var. Çok sert olursa taşımayabilir çubuklarımız. Böyle bir görüntü elde edelim.